Bak demin hazıra güvendik. Sıfırdan başladık.
Ben şuradan siktir olup gidiyorum. Yayındayken giremem ben.
Nasıl yapalım?
Niye çıkamıyorum ya? Evet.
Sesim arttı mı benim?
Oğlum palyaço var.
Evet.
Hadi.
Ananı sikeyim.
Ceset var orada.
It's party time.
Oo. Ceset var, unutmayın. Yeşil, sarı, mavi, kırmızı, mavi.
Hani Anomaly.
Perde var mıydı harbiden?
Ananı sikeyim.
Aa, ne oldu?
Ananı sikeyim.
Orospu çocuğu, çok korktum.
Palyaço piçi
Amına
Ne
buradan fırladı
koyayım.
oluyor oğlum?
amına koyayım. Altıma sıçtım.
Oğlum.
Kapat kapıyı, kapat kapıyı.
Of.
Anomali vardı, gelin abi.
Suratıma atladı orospu çocuğu ya.
Hadi günaydın.
Ananı sikeyim.
Amına koy, koş.
Ananı sikeyim.
Anomali var. Koş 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 koş.
Ananı sikeyim.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Allah büyük, yapacak bir şey yok.
Bismillah, 6'da x 7.
Gir.
Hangi geri zekalının işi?
Aa varmış.
Amınıza koyayım.
Ananı sikeyim, ne
Tako
Hangi geri
var
yazıyor.
zekalının işi?
ya?
Hangi geri zekalının işi ya?
Tako yazıyor. Tako yazıyor. Tako %100 tako.
Geri zekalı Osman, gel kafanı sikeyim seni, tamam
Nine.
%100 tako ya.
mı? Gel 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 gel.
Gayet de anomali. Oğlum geri gelme, bir map'i ezberleyelim.
Allah'ım ya.
Oğlum.
Normal bir şey yok ya
Oyunun bir olayı
Başka bölümü şey yok.
bütün patladı.
yok
Ananı sikeyim.
Yok sağ.
gibi.
Bu piç de tam.
Ne oldu?
Ne oldu lan?
Ne oldu Osman?
Ne oldu oğlum?
O tam abi.
Kanka biri bekliyor orada, gir ya.
Orada biri bekliyor zaten.
Oo yok, biri beklemiyor.
Yok yok kanka yok. Normalde yok. Dedim ya yok amına koyayım.
Oğlum. Anomali anomali.
Patladı amına koyayım.
Anomali gel.
Şimdi kesin anormal arkadaşlar ya.
Bu piç tam.
Aa motor bozuk, motor bozuk.
Aha bozuldu.
Gel gel girek direkt direkt girek direkt.
Oyuncak bozuk.
Ya bozuldu. Abi niye bozdunuz ya?
Oo uçtu. Selamun aleyküm.
Okey ya.
Kacı.
Burası
Şu %100 atlayacak.
Oo burada dur dur burada Adil var, Adil var. Koşun bir tane birlikte, hepimiz birlikte. Dur dur hepimiz birlikte, bekle bekle Tala
Hani?
Adil nerede?
bekle. Adil burada.
Ananı sikeyim.
Ha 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 ha.
<laughs> Oğlum bu niye sabaha kadar uyuyor amına koyayım?
Bu
Bu ibnenin gözleri gitmiş.
Beyler bir ülkeyi tahmin edene, bir ülkeyi tahmin edene 500 TL.
Bizim aile fertlerinin beni yayın saati araması gibi bir şey var. Bakayım.
Nerede?
Bir ülkeyi tahmin edeme. Hadi.
Somali amına koy.
Oba.
Antalya oğlum bura.
Bir git bırak.
Ben gittim oraya geçen.
saatte bir piçlik var gibi ya.
Kanka bir şey diyeceğim. Bir saat yelkovan tam tur attığında geçer bak.
Şey yok.
Bir şey var bu saatte ya, bir piçlik var.
5 dakikada bir saat mi geçer oğlum?
Arkadaşlar bir saniye, bir saniye. Bak demin hazıra güvendik, sıfırdan başladık. Bence hemen güvenmeyelim. Biz başka bir anormal çağırın.
Abi ama bir kere de güvendiniz, kazandık.
Az önce baba yok dedim buldunuz. Sigarayı buldum buldunuz. Hayırdır?
Ha.
Harbi lan.
Boş yapıyor bu kadar boktan detaylar herkes bulurdu.
Hazar abi yedirtmeyiz de abi yedirtmeyiz de saat bir garip ya.
Tako bir gelsene.
Bak şurada
Şuradaki sosis var ya. Tako şuradaki sosis var ya.
Nerede? Evet.
Sana girsin.
<laughs>
Buradaki şey var ya, geri giden.
Girme Hazar, dur dur Hazar, bir tane anomali daha bulalım.
Gire geçmez ya.
Tamam gir amına, hadi gir gir ama anomali değil
Anomali değil. Anomali değil.
Gir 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 lan.
değil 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 değil.
Anomali değil.
Gir lan.
Salak.
Al.
Yatın lan.
Az siktir.
Oo gel gel saate bakalım, saat
Helal lan sana Hazar.
Ne varmış
miymiş, gel gel, hayır saat
Tako'yu
Siktir
acaba ya?
inanmayın.
miymiş, gel gel.
git şimdi o saati kontrol
Tako'yu
Gel
et.
inanmayın.
Ne oldu?
bak hala aynı şekilde gidiyor. Ne oldu yarram?
Ne oldu amına kodum?
Tamam, varmış bir şey. Sonuç olarak varmış.
Varmış bir şey yarrağa bak.
Hazar'a güvenmeyeceğiz.
Gel bedava.
Neyse ben yerime gidiyorum.
Dedim ben oğlum.
Story mode mu?
Bura vardı hep lan.
Yoktu oğlum, nasıl o vardı?
Lan
Ne oldu oğlum burada?
Gir amına koyayım.
manyak mısın oğlum, ben burada oturdum amına.
Tako niye giriyorsun?
Ya Tako abi.
Story mode diyor oğlum.
Çektim la.
Bu ne ya?
Jumpscare yok lan burada.
Ya senin ben kafanı
Aynı şey değil mi oğlum?
Oğlum bura aynı değil mi amına koyayım?
sikeyim ya Tako ya. Harbi kafanı sikeyim ya.
Gir.
Neyse sik.
Jumpscare yok oğlum burada amına koyayım ya.
Oğlum.
Aa ne story baksanıza amına koduklarım, buradan gelin.
Oha.
Oo.
Ne oluyor lan?
Oo dıt dıt dırırıt.
Eğlen eğlen diyor. La girme girme Tako.
Niye girmiyoruz?
Tako gireceğiz kanka ya.
Tako abi dur amına.
Niye girmiyoruz oğlum? Ananı sikeyim.
Oy bizim ev.
Beyler ışık alın, ışık ışık.
Ha, ışık alın.
I'm an agent from Kronos Corp. Normally I can't interfere with the program, but this time I have to warn you. Something is wrong. You've made some kind
Geçirmiş.
Diyor ki sikiyi 13 santim geçmen giremez.
of maze. If you ever want to get out of the
Hazar eğlendi.
Hazar.
simulation, you're going to have to
Adil zaten baştan eğlendi.
Tako göstersem korkarsın, ne diyorsun ya?
find a way.
Ne oluyor la?
Oo.
Açıldı
Haydi ben en önden gitmiyorum, yeter, ben
Oo.
Labirentleri severim abi.
Siyahlar gitsin önden kanka.
götüm sikildi benim.
Dur dur dur, siyahlar önden gitsin dur.
Kanka elinizi en sağ koyun.
Osman gitsin önden.
<laughs> Selamünaleyküm.
Abi kayboldum.
Gel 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 gel. Nereye?
Kayboldum, ben sikecek, yardım edin lan.
Kayboldu piç.
Kayboldun. Dur dur kayboldu.
Elini sağa koy, elini
Bir saniye
Aynen aynen.
sağa koy.
dur dur, aramızdan biri kayboldu. Bulak onu.
Bekle ben önden gidip bulacağım.
Çekil amına kodum ki.
Sesime gel Talo.
Neredesin Talo?
Alo.
Talo.
Alo.
Talo.
Abi yardım edin.
Neredesin?
Bir tane ha gel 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 gel
Bilmiyorum.
Gel buraya
tamam.
Oh oh oh, çok korktum ya, çok korktum ya.
gerizekalı Talo ya. Gel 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 gel. Arkamdan gelin abi, hiç şaşmayın benden.
Ya
Anahtarı bul Talo gel.
Gel gel burası.
yarraydık ya. He amına abi, nasıl bulayım anahtarı?
Oo. Gel gel gel.
Ben daha önümü görmüyorum.
Koltuğun altında.
Come play with me.
Amına koyayım.
Bak gördün mü? Elimizi sağa koyduk bulduk abi.
I just want to play my little game. I see that somebody is ready to
Gelin beyler.
Dur dur dinleyeceğim.
play. Here's how the game works. I will turn 6 lights on. One works.
Ya sus!
I will turn 6 lights.
Deve, zürafa, deve, zürafa.
At.
Atla aç.
Ağaç.
At aç.
Evet. 3 neydi?
Köpek köpek.
Tamam.
Deve, zürafa,
Zürafa.
Zürafa, palyaço.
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 Tamam. Baba geldi, baba geldi.
Nice.
Baba, sakin sakin baba geldi.
Let's make it a bit harder this time. Pay attention.
Ananı sikeyim. At, zürafa, ağaç, palyaço, köpek. Tamam. At değil mi?
At, zürafa, ağaç, palyaço.
At zürafa.
İki son ikisini bilmiyorum. At, zürafa, ağaç, palyaço.
O ne oldu lan?
Diğer ikisini bilmiyorum.
Palyaço mu?
Ağaç palyaço.
Galiba köpek, galiba köpek.
Palyaço. Palyaço, köpek ve deve bence.
Very good.
Evet.
Evet.
Kanka herkes her şeyi atlamasın, rol bölüşün la kurban olayım la.
Let's make it a bit harder this time. Pay attention.
Deve.
Zürafa deve. 1-2 ben de gerisine odaklan.
Köpek.
Köpek aç bende.
Ağaç, palyaço.
Tamam.
Zürafa ve deve.
See if you remember.
Sondaki at abi.
Zürafa, Deve.
Zürafa deve.
Üçüncü neydi?
Köpek ağaç, köpek ağaç.
Köpek, ağaç.
Hı hı.
Evet.
Sondaki ne ikisi beyler?
At at at.
Sondaki ne?
Sondaki at. Sondaki at. Sondaki at.
Palyaço atmış o zaman.
Nasıl aç?
Palyaço at.
At mı diyeyim şimdi?
Hayır, palyaço, palyaço, palyaço at.
Sondaki at. Sondaki sondaki en son at.
Palyaço at.
Oğlum!
You did it.
Tamam 1-2 bende bak, odaklanın kendi şeyinize.
Tamam.
Even
Tamam. <laughs> Abi sikeyim ben böyle ekibi ya.
2, 1, go.
Palyaço. Aç. Tamam abi. Basit biraz bu. Palyaço değil mi?
Palyaço zürafa, palyaço zürafa.
Evet, palyaço zürafa.
Ağaç var sizin de.
Ağaç deve, ağaçla deve.
Ağaç bir de. Ağaçla deve. Evet. Köpek ve at değil mi?
Son iki.
Köpek ve at.
Vallahi o kimin sırası bilmiyorum.
Not correct.
Hayır.
Ananı sikeyim ya.
Gözünüzü seveyim, rol bölüşün la. Amına koyayım 1-2 bende diyorum, 7-8'i bulamıyorsunuz ya.
Amınızı sikeyim ya. Ya susun amına koyayım ya.
Mal bunlar oğlum ya.
Amına koyduğumun keli ya.
Takomen yüzünden.
Hadi yüzden siktir git yarram ya. Ne alaka ben amına koyayım ya.
Amına kodum siyahisi.
Somalisi.
Amına koduklarım ya.
Amına kodum Somali.
Siktir git amına koyduğumun keli ninjası.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bir gel kenara, sıralan abi, anlamıyoruz.
Evet, 1 2'yi söyleyin.
At zürafa.
Zürafa değil.
Nasıl değil abi? Aynen köpek amına koyayım. At ve köpek.
Köpek at.
Ha at it, at it.
Evet, köpek köpek at köpek.
Tamam. 1 2 başla.
Başlayayım mı? Palyaço deve.
Palyaço deve. Tamam.
Zürafa köpek. Zürafa köpek.
Zürafa köpek. Evet.
At aç.
At ağaç. Aferin size.
1-2 bende yine. Kardeşim.
Ne diyor oğlum bu?
Tamam. <clears throat> En ön ikili bak, köpek zürafa.
Yaparsam üzülürler. Vallahi çıkarlar. Trolle. Vallahi trollersem üzül çıkarlar. Baksana Hazar sinirlenmiş direkt. Hazar direkt sinirlenmiş. Gözü dönmüş amına koyayım. Ney? Yapamıyoruz diye burayı. Yarım saattir yapamıyoruz burayı. Evet. 1 2.
Zürafa köpek.
Zürafa köpek. 3 3 4.
Deve ağaç.
Deve ağaç. 5 6.
At palyaço.
At palyaço.
Ya imdat ne olur
Evet.
Ya oğlum özürlü müsünüz amına koyayım
imdat ya.
Siz
ya?
Ne
harbiden bir
At palyaço amına
olur
şey söyleyeyim.
koyayım.
Bir şey diyeyim mi?
imdat ya.
Siz harbiden geri zekalısınız.
Kanka bak yayın tekrarını alacağım.
Kanka ben yanlış söylemedim bu arada.
Bu çocuk
Bir saniye, bir saniye.
At palyaço.
Bilerek kanka bir şey hayır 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 hayır.
tıklayamıyor, tıklayamıyor.
Kanka
Takı trollü bilerek.
Ya siktir git, yemin ederim
imdat ya.
Kanka chat trollü yazıyor.
trollemedim, yemin ederim. Yemin
Chat
Bir şey diyeceğim,
ederim
trollü
bir
Amına kodum
yazıyor
şey diyeceğim.
Somali.
kanka.
yemin ederim.
Amına kodum Somali.
Bir bekle. Kanka başlatma, başlatma Talo, başlatma.
Amına kodum Somali.
Allah'ın siyasi.
Amına kodum,
Pardon pardon
Allah'ın
amına
pardon pardon pardon
siyasi.
kodum Somali.
pardon.
Amına koyduğumun salak.
Kanka ben şuradan siktir olup gidiyorum.
Amına kodum ya.
Çözdüğünüz zaman bana haber verirsiniz. Diyorum.
Amına kodum ya.
Çözdüğünüz zaman bana haber verirsiniz.
Ben çözeceğim, ben çözeceğim, siktirin gidin amına koyayım. Palyaço, at, ağaç, deve. Tamam basit. Bu.
Abi sonuç deve köpek zürafa.
Son 3 deve, köpek, zürafa. Tamam.
Aynen. İlk üç sende,
Kanka beni beklesene.
Evet ben de.
sonuç bende hadi.
Beklesene beni.
Your turn to answer.
Palyaço.
Deve köpek zürafa.
Biliyoruz yarram ya. Nerede Ahmet? Ahmet siktir git amına koyayım, demin bizi yanılttınız.
Oğlum ben değilim amına koyayım. Ya siktir.
İzle izle izle. Deve aç. Tamam deve aç at.
Köpek zürafa palyaço.
Tamam bekle sen söyle de kafamı karıştırma. Deve aç. Deve aç değil mi chat? Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu amına kodumun ibneleri?
Şükür amına koyayım.
Ne oldu? Amına kodumun Japon'u. %50 görüyorsun. Siktir git lan buradan amına kodumun malı.
Grab key ver şunu. Orospu çocuğu aldım go go.
Amına kodumun Japon'u. Siktir gidin amına koduklarım.
Kaç, kaç,
Hazar nerede? Hazar nerede? Amına kodum ne oldu? Ne oldu amına kodum?
Abi yürü yürü.
La yürü amına koyayım senin ya.
Abi geliyor, yürü.
Allah Allah.
Osman. Osman tuvalete gitti.
Blokladı ki amına koyayım ya.
Amına siktir.
Osman tuvalete gitti.
Osman gider misin yoksa o kara götünü sikerim senin.
Osman tuvalette oğlum.
AFK mı kaldı? Palyaço deve. Tamam.
Zürafa köpek. Zürafa,
Zürafa köpek. Bak şimdi.
At aç.
At aç. Aferin size.
Bir bekle bir bekle bir dur.
Osman yarra. Tam ileri sar sikerim belanı. Üçüncüde sar sar. Sar ileri sar.
Sırayla sırayla palyaço.
Geri sardın, geri sardın.
Geri zekalı Palyaço.
Palyaço.
At palyaço.
At palyaço.
Yapmış abi adam.
Yanlış bende mi?
Ne oldu? Ne oldu amına?
Doğru oğlum.
Bekle bekle. Yanlış bende mi?
Siyahları ne oldu amına kodumun Japonu?
Diğerleri siktir et. Diğerleri siktir et.
Ne oldu amına kodumun vision'ı sikeyim.
Diğerleri siktir et. Amına kodum Amına kodum zecisi.
Amına kodumun siyahı ne oldu? Amına kodumun siyahı. Siktir git.
Ben yanlış yapmış mıyım?
Senin ben o siyah götünü sikeyim. Senin ben o siyah götünü sikeyim tamam mı?
Amına kodumun
Oğlum bir şey söyle Ahmet
Amına koduklarım.
Zencisi ya.
Ahmet siktir git uyu amına koyayım. Siktir git amına koyayım.
Ya siktirin gidin amına koyayım.
Siktir git Amına koduklarım. Abi bir de beni manipüle ettiler amına. Kendimden şüphe ettim amına koyayım.
At palyaço amına koyayım. Senin pornonu çekeceğim.
Bir saniye.
Amına kodumun.
Sende bir saniye. Sende fotoğrafın var bende. Sende sana 31 çekmezsen bu akşam benim de adı Yakup değil. Bak izle izle köpek.
Sus sen karışma.
Ne diyor oğlum bu?
Köpek zürafa.
Zürafa. Bak köpek zürafa.
Zürafa köpek.
Ahmet yalan söylememiş. Ney?
Ne yanlışım yok.
Ahmet yalan söylememiş. Kim yalan söylemiş?
Hazar abi patlamış.
Bir saniye geri gel. Hazar geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel.
Kanka. Muhtemeldir, muhtemeldir.
Kalkma oradan.
Vallahi ben patlamış olabilirim çünkü harbiden sinirden ben o sıra çete konuştuğumu hatırlıyorum yani. Aç kapat.